Teşekkürler. Hoş geldiniz. Sıramız çok artarsa verelim. 16 fidan var içinde her poşette.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Ayağına sağlık.
Başkanımız Özlem Çerçioğlu.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. 16 fidan var. Artarsa verelim, olur mu? Çok sıramız var.
O da sıradaydı.
Tamam, gelir veririz gene kendisine. Sağ olun. Hoş geldiniz. 16 fidan var içinde.
Çok selamları var.
Ayağına sağlık.
Teyzem nasılsın, iyi misin? Çok şükür. Allah razı olsun. Sağ olasın. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Amcam hoş geldin. Ayağına sağlık.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Başkanım Özlem Çerçioğlu çok selam var. Var mı isteğin? Sağ olun. Sağ olun.
Ayağına sağlık teyzem.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Sağ
Ayağınıza sağlık.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ayağına sağlık abicim.
Sağlık.
Sağlık.
Hoş geldiniz.
Çok selamları var.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Artarsa verelim, 16 fidan var her poşette.
Dörder tane ablacığım zaten.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
En kısa zamanda toprakla buluşturacağız.
Peki Özlem Başkan'ın bu fide dağıtımı konusunda, ata tohum konusunda hassasiyeti biliyorsunuz. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Duyarlılığından dolayı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ata tohumlarımıza sahip çıkıyor.
Evet, ata tohumları önemli. Biz de sahip çıkalım, çoğaltalım, dağıtalım.
İnşallah iyi neticeler alırız. Ata tohumu en güzeli, en sağlıklısı. Diyeceğim bu kadar. Teşekkür ederim.
Peki içinde ne var biliyor musunuz?
Vallahi bakmadım arkadaş. Aa, ben tohum zannediyordum ya. Fidanmış Evet.
Fide, fide. Evet, bunlar fide.
Çok teşekkür ederim. Sen onu söyle.
Hoş geldiniz. Ali. Kardeşim. Ayağına sağlık. Hoş geldiniz. Artarsa verelim, olur mu?
Başkanımız Özlem Çerçioğlu çok selamları var.
Hoş geldiniz. Gençlere verelim mi birer tane?
Bence onlara verelim.
Gel.
Biz neden dikeceğiz?
Allah bağışlasın. Hadi sen de Allah bağışlasın.
Hadi çok teşekkürler.
Teşekkürler. Ayağına
Onları Yağız, onları koca dedenin bahçesine dikelim, tamam mı? Hadi bakalım. Merhabalar. Çok kısa süre
Hocam helal olsun size. İşte. Öğretmen arkadaşlar da böyle şey yapmadılar, sıraya giriyorlar. Yani önce biz örnek olacağız değil mi?
Ayağına sağlık.